Az daha beri gelirsen öldürüyün zaten. Tamam, montağa kurban gitti. Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Agam. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sorarsanız ben iyiyim. Bugün devrim niteliğinde bir videoyla yine karşınızdayım agam. Maalesef ki montag itemimiz artık gitti. Yeni yama geldi. Yeni yamadan bir gün sonra çekiyorum ben bu videoyu. Montag itemi için seri bir hüzün alalım aga. Seriden bir hüzün. Bugün bu it deneyeceğiz. Oğlum BC ölüyorsun lan, ne yapıyorsun dingiş? Dingille değil, direkt dingiş.
Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey.
Şısımcağızlar, bugün bu it deneyeceğiz bu arada. Montag itemi gene alacağız ama montag itemi artık atılmadığı ve ormanda da değişiklikler var. Muhtemelen okumam lazım yama notlarını, bu hayra alamet değil pek. Montag itemi artık ihtişamlı olmadığı için Draktharr'la filan da alınabiliyor. Kararmayla filan alınabiliyor. Bugün bu it deneyelim agam. Hatta birkaç videoda bu it deneyelim. Draktharr'lı montag itemli, işte Kara Hasanlı montag itemli. Yine Kara Hasan girdik de kararmalı montag itemli. Deneye deneye böyle kendimize uygun olan bu build'i bulalım. Yorumlarda da belirtin, şu build'i dene abi dediğinizi deneriz yani, sıkıntı yok. Draktharr filan da değişti. Görünmez değil, hedef alınamaz oluyor artık çar. Yoğumu filan değişti. Yoğumulu montag itemli. Aa ısım neleriz, hepsini deneriz ısım da. Hepsini denesen ne olacak ısımcağızım. Bir montag itemim geri gelmedikten sonra
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittin halde.
ben neyleyim diğer itemlere. Bunların jungle'ı Hecarim. Hecarim'i erken oyunda tutup da bir iki bacaklarını kırıp da iki de ensesine tokat vurabilirsek öne geçeriz. Zedo'un işler botu bulmuş dakika birde. Gidelim de onu bir keselim. Ölmedi la, 2'de 2 attı da bir de. Patlangaç patlangaç var. Güzel bir kill aldık oradan. Bunlar gitmiyor bu arada. Flash attı. Tamam, bunu kestim.
Bir kill bir kill'dir ısım. Hecarimi gördük. Hecarim şurada. Şimdi güzel ısım. İyi durumdayız ya. Bir kill aldık oradan. İyi oldu yani. Hecarimi kestik. Artı üstüne de double scuttle yaptık. Öndeyiz. Hecarimi tekrar denk getirirsem bu itemlerle deşeceğim onu, deşeceğim. Hatta Kara Hasan varken biz bugün yeni Draktharr'ı mı denesek kısımcağızlar sizce? Yeni Draktharr'ı yarın mı deneyelim yoksa? Yorumlarda belirtin ısım. Olmazsa kararma falan alan hecarim var. Abi 3 kişi toptaymış. 3 3 3 3 3 3. Konuşmayı unuttum hemen. Biz hemen gidelim de Drake alalım. Drake. Aha. Bir bozabilseydi onu çok güzel olurdu da. Adamın şeyi var, shutdown'u var. Çok güzel. Sakin olun oğlum, sakin olun. Baba var burada, baba. Bunu çalamazsam çok sakata geliriz ha. Oh, bayağı iyi oldu bu, bayağı iyi oldu. Q'yu iyi tutturduk orada. Hecarim'in yanına getirdi beni. Hecarim benim kuşları çalıyormuş. Hem de kuşları çaldık yani. Bu el şanslı gidiyor. Ben size söyleyen hiç biz böyle şanslı hareket etmezdik. Bu el ciddi anlamda şanslı gidiyor. Gayet güzel. Ben bu adamı da kestim. Şu an her yere bir müdahale ettik iyi kötü. De alameti alsam aşırı tatlı olur. Al abi alameti. Hemen bir base koy seriden. Allah'ım çıldıracağım, çıldıracağım. R attırtmadı adamlar Fear'dan bana. Fear'dan R atamadım adama. Keşke girmeseydim, base atsaydım. Allah'ım ne olur ne olur, niye base atmadım?
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah.
Kararımı aldım abi, çok öfkeliyim şu anda.
Çok tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok aşırı.
Draktar mıraktar almayacağım. Kararmayı aldım. İçlerinden geçeceğim. Direkt dişe diş kan akan fight'ı. Flash'ım boşa gitti. O değil de flash'ım boşa gitti. Montağa geciktirdik. Olsun, yapacak bir şey yok şimdi. Flash atmamın sebebi orada basic R atmaktı da. Neyse. Limit test attık. Bu kaç tane item almışsın? Bu itemler olsaydı zaten orada flash düz vuruşa bayılırdı belki.
Aynen kanks. Öyle mi oluyormuş? Hecer'in filan da tek yer bu arada. Gidemen çünkü şey yok, totem yok. Şu alameti bir atalım, totemimize kavuşalım. Tam bunu alamayacağız herhalde de. Botta free killer var. Hemen yerleşelim ısımura. Hemen yerleşelim. Q'yu attım da geliver kill bana. Q'yu attım da beri beri geliver kill. Bu arada benim ultim var. Serisinden mi de bir gank daha atayım. Fear'dan çıkarsam öldüreyim adamları. Enerji yok. Yat oğlum aşağı, sen kimi ilaçık attığını bilmen. Enerjim olsa ben senin öyle burnundaki kanı bile şarladırım da ağzından. Daha bottayım şey bari. 2800 gold var. Hemen bir sinsi alalım. Rahmetli ya vallahi rahmetli. İyiydi. Bir zırh botu bir şundan. İlk defa alıyorum yani bu buydu ilk oyunum. Daha hiç denemedim. Damage'i nasıldır, şu nasıl, bu nasıl hiçbir fikrim yok. Beraber deneyeceğiz yani. Adam yok oldu. Ah be, ultim o zaman olursaydı yok ederdim bunları da, ultim yoktu. Ecarim Bora gel. Ecarim Bora gel. Nereye kaçıyorsun? Kaçma. Oo hısım o mesele mi? Flash attım çünkü CC'sini yersem o adamın %100 bayılırdım. Gene öyle bir şey. Çek ısım birini. Çek birini. Çek birini ısım. Bu kadar basit. Güzel. Şura bir girelim abi biz. Adam bana ulti attı. Benimle gelmesin. Oğlum milyarda bir ihtimal gerçekleşti. Belki adamın gölgesi de şuraya gelmiş. Ananı satayım ya. Maybet maybet. Q tutmadı adam flash atınca. Adamın da manası mı yokmuş zaten Q atmak için, öyle bir şeymiş de. <laughs> Salak. Ölme ölme. Ölme ölme Karabaş. Ölmedik. Ah be. Bir canı kaldı adam. Beni öldü. Velhasıl kelam beni öldü de. Damage'imiz fena değil. Felfecir. Bir de flashları 2'dir. Aptal saptal atıyorsun. Cinnet geçireceğin hindi.
Aklını kaybedeceksin.
Adam nereye gitti la o adam? Kayboldu ya. Orada bir herif vardı ya. Sen mi alacaksınız benden? Hayır, bunlar hısım şey herhalde. Az bizi safça sandılar öyle. Bir fikirli sandılar bizi, dalga geçesileri geliyor arada bir dibimize gelmeler falan. Cezasını ağır ödüyorlar. Hecarimi yalnız felaket ötesi geri düşürdüğümüzden hiçbir işe yaramar adam. Bizim totemin ışığı feri bile yok ha hısım. Bu ne? Çalıyı aydınlatma araya bizim totem. Pusing yapsak şuraya bir yere bir hard pusing.
Bana patos ile pusuyor. Hani.
Bir çekse hısım ende BC ende adamı. Şunu bir ultileyen de demeyeceğim elim ultisinden. Abi Fear'dan çıkamam ki ya. Şaka gibi adamlar 31 kişi oldu bir anda. Cidden 31 kişi oldu. Sadece BC çekseydi şurada deneseydi belki birini çeker de keserdik. Boş yere öldük. Hecarimi geberteceksin gebertecek. Ultisinin Fear'ından çıkılmar. 2.86 saniye Fear yemişiz. Karabalta da bitti. Alametle top lane'i yardı bizim adam ya, sıkıntı yok. Cannon iti de öldü. Şu Zed'i direkt öyle R'yi basıp Q'yu basırsam Q'ya gidesiye ölecek adam da. Üçkağıtçı üçkağıtçı oyun oynar. Şu ADC'yi ben bir tekleyen giden de. Ultimi iptal etti. Kırarım belline, benim canımı sıkma. Ultimi iptal etti diye öyle ettim. Geberdirin geberdir. Helal takım be. Vallahi bak gene fear yedik yalnız biz orada sütün mütün yedik. Ben Pyke oynadım da hiçbir Lee Sin E'me çarpma hısımcağızlar. Herifler Pyke oynadığı zaman ille yani o E'ye ille içine giriyor bizim adam. Bir zırt diye giriyor bizim herif ya. Tahsildar aldırtacaklar şimdi bana çıldıracağın da. Draktharr'la nasıl olur onu da merak ediyorum. Yani isterseniz yorumlarda belirtin. Abi Draktharr'la da yap cart curt. Onu da deneyelim. Nereye gidiyorsun? Hıs hım. Hıs hımcığım. Nereye gidiyorsun? Hayret, nasıl fear yemedim oradan? Hayret yani. 2 kill daha aldık oradan.
Baron ne yapıyorsun kanka? Bizim eve de vur yani. Herif bizi dayak hastası et diye bildiğin. Hasarımızı beğendim ya. Cidden hasarımız güzel de illa elin bir sinsi atası geliyor ya ısım. İlla orada sinsinin fotoğrafını görüp de atamamak koyuyor adama yani. Aha. Kırdım belini çocuğun. Bir an ekran aşağıdaydı öyle Q'yu tutturamadım. Seriden base attık. Tahsildaroğlu altı patlarından aldık şurada. Amcaoğlumuz olur. Hısım olur bize akrabadır. Tahsildaroğullar.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Dokunduğum adama direkt sela okurlar. Q Q düz E atsam muhtemelen birini felç ederim felç. Öyle mi olmuş kanks? Direkt R yapıştırdım. Çek oğlum birini. Heh. Bir yerden çıkarsak böğün. Benim canım var daha. Benim korkum yok kimseden.
Benim korkum yok kimseden.
O zaman bu inhibitörü almak zorundayım.
O zaman öldürmek zorundayım seni.
Az daha beri gelirsen öldüreyim Zed. Tamam, montağı kurban gitti. Uf, belini kırdım çocuğun. Yani adamlara orada böyle beyin yak ekse yaptık, kestik, montak yaptık, kontak yaptık. Bu ildi beğendim bu arada. Deli eşat hasarı var. Bunun Draktharr'lı, yoğumulu versiyonlarını denememi isterseniz yorumlarda belirtin. Videoya bir 300-500 like gelirse mutlu olurum. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz hısımcağızlarım.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。